Alarko gayrimenkul grafiğinde otuz yedi elli hedefi içerisinde devam eden süreçte endeksle beraber bir düzeltme durumu gerçekleşmiş ve kanal desteğinden tepkisini vererek bu haftayı o şekilde kapatmış ve şu bölgedeki şablon desteğimizin de çalıştığını görüyoruz. otuz üç yetmiş beş bölgesi. Bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece şablon içerisinde güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir. otuz yedi elli üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan otuz sekiz elli direnç olarak çalışabilir. otuz sekiz elli geçilirse de kırk ve daha yukarıdaki hedefler için süreci devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde otuz iki yirmi beş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak, yirmi dokuz bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelere kadar düzeltme durumları oluştursa da altına düşüşler olmadığı sürece otuz yedi elli üzerine çıkışları sağlayıp yeni zirve durumları gerçekleşebilir. Emlak gayrimenkul grafiğimizde dokuz elli hedefi için süreçte bir düzeltme durumu endeksle beraber onda da gerçekleşmiş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz on beş bölgesine yaklaşsa da şu bölgedeki kanal desteğinin çalıştığını görüyoruz. sekiz kırk beş bölgesi. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece ve özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz on beş bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece bu bölge içerisinde güç kazanma hareketlerinden sonra tekrar yukarı tepkisi hareketler yaparak bu bölgede şablon bölgesinin direnç noktası olan dokuz yirmi beş çalışmış. dokuz yirmi beş geçilirse dokuz elliyi rahatlıkla gerçekleştirip on hedefine doğru süreci devam ettirebilir ve daha yukarıda da kanal bölgesinin üst noktası olan on elli bölgesine kadar da bu yükselişlerin devam etme ihtimali gerçekleşebilir. dokuz yirmi beş bölgesindeki şablon bölgesinin direnç noktası ve şu bölgede yapmış olduğu zirve noktasının üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma hareketleri oluşturup yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz on beş bölgesinin altına geçişlerde yedi elli bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar güç kazanma durumları oluşabilir. O bölgenin altına geçişlerde de mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Halk gayrimenkul grafiğimizde altı hedefi için devam eden süreçte bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşmuş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan dört elli beş bölgesine yaklaştıktan sonra tekrar bir tepkisel hareket başlattığını görüyoruz. Bir önceki hedef noktamız olan beş sıfır beş bölgesi şu anda direnç konumunu almış. O bölgenin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturduktan sonra şu bölgede yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin direnç noktası olan beş otuz beş bölgesi şu anda en önemli direnç noktasını oluşturuyor. beş otuz beş bölgesi üzerine geçişleri sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yapacağından dolayı altı hedefini gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan yedi bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimali gerçekleşebilir. dört elli beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizden sonra aşağıya devam eden bir süreçte karşılaşırsak şu bölgedeki destek noktamız ve şablon bölgesinin alt noktası olan dört otuz beş bölgesi ara destek olarak takip edilebilir. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra da dört bölgesini kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor. Işıklar Holding grafiğimizde iki otuz beş hedefini test ettiğini görüyoruz. Üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra daha yukarıdaki iki elli hedefi ve kanal bölgesinin üst noktasına geçiş sağlarsa iki yetmiş beş bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirebilir. iki otuz beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarda hacimli yükseliş başlarsa hızlı bir şekilde iki yetmiş beş bölgesine kadar yükselişleri devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde şablon bölgemizin alt noktası olan iki on beş bölgesini ara destek olarak takip edebiliriz. İki bölgesinin yarı yarıya stop noktası bir doksan bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. iki otuz beş üzerine çıkışlar sağladıktan sonra yarı yarıya stop bölgemizi iki on beş bölgesine, kesin stop bölgemizi de iki bölgesine çekebiliriz. Ve iki otuz beş üzerinde kalıcı kapanışlarla devam eden süreçte de daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşebilir. İhlas Gayrimenkul grafiğimizde bir el hedefi için süreç devam ederken tabi bir el üzerine çıkışları sağlayabilirse bir yetmiş beş hedefini belirlemiştik.
Fakat endeksle beraber bir geri çekilme durumu oluşturup bir otuz bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize yaklaştığını ve o bölgede de tutunma hareketlerini oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgede tutunduğu sürece tekrar yukarı tepkisi hareketleri başlatıp öncelikle bu bölgede yapmış olduğu zirveyi ve şu bölgedeki şablon bölgemizin direnç noktası olan bir kırk beş bir elli bölgesinin üzerine çıkışları sağladıktan sonra kalıcı kapanışlar oluşturursa bir yetmiş beş hedefine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini arttıran bir görüntü gerçekleşebilir. Fakat burada bir ellinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece şablon bölgemiz içerisinde güç kazanma hareketlerini sürdürüp bir elli bir otuz arasında bir süreçte devam edebilir gözüküyor. bir ellinin üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamadığı sürece de bir otuz bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişler oluşursa bir on beş bölgesindeki kesin stop noktamızı önemsememiz gerekiyor. bir on beş bölgesi altına geçişler oluşursa da kesin stop olarak değerlendirmemiz gereken bir durum gerçekleşebilir. Kiler gayrimenkul grafiğimizde üç elli hedefi için devam eden süreçte tabi yukarıda üç elliyi gerçekleştiremeden şablon bölgesinin direnç noktasına kadar bir tepkisi hareketle devam ettikten sonra üç otuz beş bölgesi geri çekilme durumu oluşmuş. Kanal desteğinde şablon bölgesi desteği olan iki doksan beş bölgesine yaklaştıktan sonra bir tepkisel hareket oluştuğunu görüyoruz. Yukarı tekrar tepkisel hareketleri devam ettirip kanal bölgesinin üzerine çıkış yaparsa ve şu an için çalışan şablon bölgesinin direnç noktası olan üç yirmi beş bölgesi gözüküyor. üç yirmi beş üzerine çıkışı sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturabilirse üç elli hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere devam etme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumu gerçekleşebilir. Bu bölge içerisinde yatay süreç devam ettiği sürece geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. E, o yüzden iki doksan bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece bu ara bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir. iki doksan bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde kanal desteği olarak iki elli bölgesi ara destek olarak takip edilebilir. Daha sonra da iki otuz bölgesini kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor. iki otuz bölgesinin altına geçişlerde derinleşen bir durumla karşılaşılabilir.
Vakıf gayrimenkul grafiğimizde bu bölgede üç yetmiş hedefini vermiştik ve üç yetmiş hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra devam eden süreçte dört yirmi beş hedefine doğru yönelebilir demiştik. Fakat gördüğünüz gibi bu bölgedeki şablon bölgesinin direnç noktası olan üç seksen beşi geçemeyip tekrar bir geri çekilme ve belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemize kadar bir düzeltme durumunu oluşturduğunu, güç kazanma durumu gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu durumda bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürebilirse yukarıda üç seksen beş üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşecek. Fakat üç seksen beş geçilmediği sürece tekrarında yarı yarıya stop bölgesinin altına geçişler ve ihlaller oluşursa daha sonra ara destek bölgesi olarak iki doksan beşi ve kesin stop bölgesi olarak da iki altmış beşi takip etmemiz gerekebilir. O bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece yukarıda dört yirmi beş hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere devam etme ihtimalini arttıracak şablon durumuna üç yetmiş bölgesindeki bir önceki hedef noktamızın üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber başlayan bir süreç gerçekleşebilir.